Ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar, 29 Kasım 5 Aralık haftasındayız ve bu hafta bir tutulma haftası. 12 derece yay burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Aynı zamanda da yeni ay tüm değişken grup burçlar gibi sizi de çok yakından ilgilendiren bir tutulma. Özellikle güneşiniz 12 derece ve yakınlarında ise, yükseleniniz 12 derecelerde veya yakınlarında ise 5 derece önce ve sonrası olarak düşünebilirsiniz. Bu tutulma size önemli bir basamak olabilir. Kariyer evinize çünkü ve bu aks 1,5 yıldır çalışıyor. Bu aksta gerçekleşen tutulmalar sizi belki çok zorlamış olabilir iş ve meslek bakımından, aile ilişkileri bakımından. Ve bu alandaki son tutulma olacağı için buraya bir nokta koyma, artık sonuca gitme, netice verme süreci olarak düşünebilirsiniz. Tutulma etkisi 30 Nisan'a kadar sürecek. Bu yılın da son tutulması ve önümüzdeki 9 yılın da son yay burcu tutulması olacak. Meslek, kariyer, statüyle ilgili önemli değişimler getirebilir bu tutulma size veya bazılarımız için belki getirdi. Oradaki sürecin farklı yönde ilerlemesini de işaret ediyor olabilir. Sizin doğum haritanızın tabii ki almış olduğu etkiye göre farklılık gösterecektir. Jüpiter bu tutulmanın yönetici gezegeni 12. evinizde. Biraz daha kararsızlık verebilir, içe kapanma verebilir. Belirsizliklerin daha fazla, kararsızlıkların ya da diyelim ortada olduğu bir süreçse eğer, bu tutulma ile birlikte de bunlar biraz daha ayyuka çıkacaktır. Ve 11. ev, hani sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, ekip çalışmaları, birlikte bir şeyleri paylaştığınız arkadaş gruplarını da çok ilgilendiriyor. Bu alanlarda da eğer bir gündemi olan balıksanız yine burası da önemli bazı değişimlere açık olabilir bu hafta itibariyle başlayacak süreç. Evet, haftanın ilk iki günü pazartesi ve salı günü ay terazi burcunda maddi konular, faturalar, ödemeler, banka, finans gibi konular gündeminizde olurken salı öğleden sonra Ay Akrep burcuna geçecek. Cuma akşam, Cuma öğle saatlerine kadar Akrep burcunda 9. evinizde ilerleyecek. Daha çok sosyal ilişkilerinizle birlikte ticari ilişkiler, eğitim, hak, hukuk, adalet gibi, mahkemeler gibi durum ve konular gündeminizde olabilir. Evet, Cuma akşamı artık Ay Yay burcuna geçecek. Kariyer evinizdeki tutulmaya doğru ilerliyor ve cumartesi sabah saat 10.42'de burada bir yeni ay ve tutulma gerçekleşecek. Hayatınızın her alanında bir yenilik, bir değişim verebilir. Çünkü 10. ev tutulmaları hayatımızın tümünü ilgilendiren alanlarda çalışır. Hayatımızın özellikle mesela burada da bir Ay, Venüs, Güneş gibi bir yerleşimimiz veya Satürn gibi bir yerleşimimiz varsa özellikle değişken grup burçlarda bu değişim oldukça kalıcı ve köklü olabilir. Bu yenilik dediğim gibi 12 derecelerde ve yakınlarında gezegenleriniz varsa bu tutulmadan etki alacaksınız sevgili balıklar. Evet, böyle bir hafta sizin için çok önemli olacak. Dediğim gibi uzun vadeli bir süreci başlatan bir haftaya girdik. Tutulmanın gerçekleştiği saatlerde aynı zamanda Oğlak Burcu yükseldiği için Venüs Retrosu da o alanda gerçekleşecek 19 Aralık civarında. Sosyal çevrenize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza birazcık daha fazla zaman ayıracaksınız gibi duruyor. O alanda da bir düzenleme gözüküyor sevgili balıklar. Evet, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın.